Yüce Kral yine galip geldi. Cüret cüret. İşte şeytanların en aşağılık olanı. Ya sadakat ya ölüm. Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün PBE'de sezon 11 Garen için güzel bir item göstereceğim sizlere. Dash atma itemi, yani öne hamle yapan bir itemden bahsedeceğim. Yani nasıl anlatabilirim? Mesela şuradasınız, bir anda şurada oluyorsunuz. Bayağı güçlü bir item aslında mantık olarak. Hepsinden bahsedeceğim zaten bu videoda. Şimdiden böyle yeni şeylerin gelmesini istiyorsanız videoya ufak bir beğeni bırakabilirsiniz. Güzel olur. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Son zamanlarda gerçekten çok güzel beğeniler geliyor videolara. Herkese çok teşekkür ediyorum bunun için. Gerçekten motive ediyorsunuz beni. Ben de elimden geldiğince sizler için video çekmeye çalışıyorum. Abone de değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarsanız güzel olur. Tüm bildirimleri mutlaka açık hale getirin arkadaşlar. Çünkü yani bir ay sonra bile bildirim <laughs> alabiliyorsunuz. Sadece bildirim açıp tüm bildirimleri açık hale getirmezseniz. Benden size ufak bir bilgi olsun. Büyük farmı kaçırdım ama yani Kha'Zix geldiği için kesebilirim diye düşünüyorum. Ya flash attı. Ben de flash atıp kill alabilirdim ama sorun yok bence ya. Kha'Zix alsın. Ben zaten her türlü öne geçerim diye düşünüyorum. Bir şeyler yaparız yani. Olabildiğince şöyle minyonları alayım. İtemin gold'u bu arada çok yüksek değil. O yanı bayağı iyi. Göstereceğim zaten ilk base attığım anda itemi size. Şurayı hızlı bir şekilde ittireceğim. Adam zaten teleportta geri geldi. Flash'ı yok. Avantajım olacak base atıp geldikten sonra. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben canlı yayında olurum muhtemelen. Onun da linkini sabitlediğim yoruma ve açıklama kısmından bulabilirsiniz. Nonolive Garen For Win adresinde her gün canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlara gelmeniz gerçekten çok büyük bir destek oluyor bana. Hani desteğinizi hissetmiş oluyorum gerçekten. Gelmek istiyorsanız gelin. Güzel şeyler yapıyorum orada. Hatta yeni bir seriye başladım. Normalde Challenger ile oynuyordum ya da yüksek elo veya öğretici işte normal Gold Elo'da, Plat Elo'da yayın yapıyordum. Ama şimdi şey yapıyorum. EU sunucusunda oynuyorum. EU'ne. Orada limit test yapıyorum. Bakalım nereye kadar çıkabileceğim. Orada da Garen birinciliğini almayı düşünüyorum. Gelirseniz hani güzel yayınlar geçiyor. Gel buraya kardeşim, seninle bir kapışalım. Böyle uzaktan vurmak da olmaz bak. Ben sana bir kere gireceğim ve keseceğim seni. Bekle beni. Aslında flash'la bir anda kafasına atlamam yok mu? Şöyle biraz yaklaşırsa. Manasını bayağı harcıyor çünkü. Girebilirim aslında bak. Hatta gelmesine bile gerek yok. Çal çal. Abi hani güzel güzel beğendim. Bak bu kill çalmasını beğenenler Kha'Zix'in. Orada zaten bir gördünüz hani nasıl anlatabilirim ki? Yani yapma ama yap. Ya Neden ya? Neden benim başıma geliyor böyle şeyler? İnanılmaz ya. Neyse farm yapalım. Farmdan kazanalım. Ne yapalım? İki asist bir kill diyerekten kendimizi avutalım. Yapacak bir şey yok. Ama o kill çalmasını beğenenler videoyu da beğensin ama ya. Dijuyor ediyorum. Alacağımız item bu arkadaşlar bu arada. Ya itemin özelliklerinde şöyle bir avantajımız var. 21 lethality veriyor. Bu anlık hasarımızı bayağı arttırıyor. %10 bekleme süresi, bu daha farklı bir şey galiba. Yeteneklerden gelen bekleme süresi bu stackleniyor. Ona göre de bir cooldown veriyor size. Tam mantığını ben de bilmiyorum. Aktifi de 60 saniye bekleme süresi var ve ileri dash atarak ilk vuracağımız hasar galiba fazla vurdurtuyor. Ya onu göreceğiz hep birlikte. Ben de çok bilmiyorum. PvE'de zaten benim 3. oyunum falan. Ama itemin mantığı zaten bu. Dash atıp rahat bir şekilde adamları yakalayabilmesi. Bayağı güçlü bir suikast itemi aslında. Garen'e de bayağı iyi olur diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar Discord sunucuma gelin. Bundan sonraki videoda kesin olarak duyururum zaten bunu. 1v1 Garen çekeceğim. Yani kazananlara o işte Yüce Kral Garen'dir veya ise de bir 1820 RP'lik şampiyon kostümüdür gibisinden bir ödül veriyorum. Yani Garen vs Garen. Onun videosunu çekeceğim. Onun için mutlaka Discord'a gelin. Onun da linkini aşağıda bulabilirsiniz zaten. Veya Garen for Win yazarak da girebilirsiniz Discord. Ben bu adamı bir kere kesmek istiyorum ama Kha'Zix'in buraya gelmemesi lazım. Adam KZ atıp duruyor bana sürekli. Rune olarak bu arada yenilmez girdim. Yenilmez dışında yani ben seviyorum yenilmez Garen oynamayı, ondan girdim. Ama hani Lethality build'i kasacaksanız eğer ki denemek istiyorsanız sizler de PvE'de Karasat tercih edebilirsiniz. Karasat da fena olmuyor. Farmım falan gayet iyi şu anda. Zaten farmdan kasmaya çalışıyorum. Fullleme olarak da başlangıçta Q fullleyeceğim. Sonra ya daha doğrusu full Q fullleyeceğim ya. İki kere E'ye vermek yeterli oluyor lane'de. Ya mesela Q fullleyecekseniz eğer ki mutlaka iki kere E'ye verin. Çünkü minyonları bu sayede daha rahat temizlersiniz. Sana bir tane Q atabilir miyim acaba? Tamam, güzel. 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 Hiç sıkıntı yok. Biraz fazla vuruyor ama yapacak bir şey yok. Bir anda ben de onu kesebilirim. Öyle bir avantajım var. Ignite'ım dönecek. Adamın manası az. Uygun bir zamanda bir anda kandıracağım o adamı. Direkt olarak tek atarım diye düşünüyorum çünkü. Merak ediyorum ya bu arada. Yeni şeyleri hani mutlaka belirtin. Yorumlarda falan merak ettiğiniz şeyler varsa itemler falan vesaire. Denemek isterim ben de çünkü güzel olacağını düşünüyorum ya. Güzel yani. Hoşuma gidiyor böyle şeyleri denemek. Hop. Adalet. Adaletten kaçışın yok. Aynen öyle. Bir anda kandırırız böyle. Ama dediğim olay buydu zaten. Bir anda kesebiliyorum. Lethality Garen'in avantajı bu. Anlık hasar çok yüksek olduğu için çok rahat bir şekilde kill alabiliyor. Buradan da bir tane plate alacağım. Sonra kaçacağım. Evet arkadaşlar. Dediğim item buydu. Prowler's Claw diye bir ismi var. Yani güzel. Ben beğendim bu itemi. Deneyeceğim zaten şu anda. Mantığını falan biliyorum. Aa, bu item geliştirilebiliyor mu? Ha, bunun farklı bir versiyonu da var. Böyle pençe itemi. Ha, bu farklı bir item. Dedim itemlerin görünüşleri falan çok benziyor. Ama kardeşim ne yapıyorsun? Orası benim koridorum hani. Güzel. Ben bayılıyorum ya. Ya PvE arkadaşlar hani diyorum ya. Gayet güzel ya. Gayet gayet güzel. Gel gel kule gold'unu da paylaşalım ya. Olmaz öyle. Minyonları aldın zaten. İtemi göstermek için hasar testi yapabiliriz aslında da biraz açılmasını istiyorum ya. Kuleye kaçar çünkü buradan çok rahat bir şekilde. Biraz da pingim var bu arada. PvE olduğu için çok rahat oynayamıyorum oyunu ama olduğu kadar gösteriyoruz biz de bir şeyleri. Bir tane Q atabilirsem sonrasında... Aha.
Tamam, burayı ittireceğim hızlı bir şekilde. Ya bu itemin şöyle bir range'i var bu arada. Şu range'den atmak lazım ama çok başaramadım şu anda. Adamın range'i yetmiyor çünkü. Ya şöyle minyona atlayıp bir anda üstüne flashlayabilirim. Gayet güzel. Gayet güzel. Mantığı bu aslında biraz. Adam size yakınsa ya flash mesafesi kadar. Aynen bak flash mesafesi gibi aynı. O range'den atabiliyorsun. Gel gel al ya bak ayıp olmaz bana. Ciddi diyorum gel. Bunları da al kardeşim gel. Bayılıyorum ya bu PBE oyuncularına. Hiçbir şey umurlarında değil ya böyle. Koridormuş, lane'miş falanmış falan. Yani. Neyse. Biz konumuza dönelim. Ya olayı bu zaten itemin. Hani adamı bir anda kandırma. Aslında baya güzel bir kandırma itemi ha. Hoşuma gitti benim. Adam üstüne deneyeceğim bunu bu arada. Birazcık range'ine girmem lazım sadece. Dümdüz koşarak olmuyor çünkü. Önerilen kısmında bu arada garip itemin. Bunlar da genelde tercih edilen insanlar sanırım Garen'i. Yani güzel. Ben de zaten 3 kuvvet almak istiyorum. Buradan da savaşçı çizmesine gitmem yok mu? Var gibi. Var. Yenilmezimiz de var. Alabiliyor muyum? Dur bakayım. Var. Ha, gold'um yetmiyor. Tamam, birazcık bekleyelim. Savaşçı çizmesini de bitirelim. Deneyeceğim ya bu arada. Farklı itemleri de denemek istiyorum. Ama bu videonun mantığı şu itemi göstermem sizlere. Yani güzel aslında. Gayet gayet hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse bir anda videoyu da beğenin bu arada. Hop bir anda ben geldim kardeşim. Burada mısın? Aha. Kaçaman kurtulaman adaletimden. Tak. Buydu. Gördünüz mü itemi? Yani <laughs> değişik bir şey ya bu arada. Hasar falan da vuruyor. Hoşuma gitti yani gerçekten. Yo, flash mesafesi kadar değil. Bir tık daha yüksek flash mesafesinden. Ultisi var mı ki bu adamın ya? Çok kaçtı. Aslında şöyle... Yani evet. Olayı bu. Yani tam olarak da anlatmak istediğim şey buydu. Göstermiş oldum aslında. Flash mesafesinden bir tık daha yüksekmiş bu arada. Baktım. Yani güzel item. Sevdim ben. Ve gold'u da çok ucuz ya. 2500 gold gayet okey yani bence. Aha, ver bakalım orayı benim. Hop gel buraya kardeşim. Hop. Adalet. <laughs> Yuumi'nin öleceğini biliyordum. Aa, üstüme dash attı bak, aynı itemi üstüme kullandı adam. Vurma bir tane daha, tamam. Adamın ölüsü bile kullanabiliyor bu itemi. <laughs> Bir anda ölüyorduk ha, kandırdı adam. Güzelmiş ha. Bak Sion'da da mantıklı. Düşünsenize ölüyorsunuz. Adamın canı çok az, bir anda üstüne atlıyorsunuz. Güzel, <laughs> beğendim. Cooldown da çok fazla değil bu arada. 1 dakika falan. Şu adamı bir kere daha kesmeye çalışacağım. Gerçi kaçtı ama. Gel buraya kardeşim. Gayet güzel. Gayet güzel. <laughs> Çok zevkli lan böyle Garen oynamak. Düşünsenize kaçan bir rakip var ve bir anda bir oradayım bir buradayım misali geziyorsunuz adamı. Benim bayağı hoşuma gitti yani. Gel buraya kardeşim.
Tak. Adalet. Aa, adam beni arkaya attı. Dejavu diyorum Ziggs. Bak bir anda kandırıp kesmeye çalışabilirim onu. Tabii önce buna bir KS atalım. Önceliğimiz KS atmak olsun. İlerle kardeşim, kusura bakma, yapabileceğim çok fazla bir şey yok. İşin mantığını zaten biliyorsunuz. Aa, buraya kalabalık geliyorlar. Eyvah eyvah, kaç. Kaç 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 kaç. Öldüm ya. Aha. Yoksa. Ah, W basamadım ya. Adam gitmeden son anda zıplattı beni. <laughs> Lan güzelmiş ya bu arada, beğendim. Gayet gayet güzel ya. Şu item bilmiyorum ya. Benim nedense bu çok hoşuma gitti ya. Beğenenler bu arada yorumlara yazabilir mi gerçekten? Hani böyle bir itemin olması Garen için ne kadar mantıklı. Güzel yani. Gold'u falan ucuz olduğu için erken oyunda alıp çok rahat bir şekilde öne geçebiliyorsunuz. Takımınızı da öne geçiriyorsunuz. Güzelmiş. Şundan alacağım ya. Bak bu da bize bekleme süresi gibi bir şey veriyordu galiba. Öyle bir mantığı vardı bu iteminde. En azından şundan alalım. Şimdi arkadaşlar diğer almak istediğim item karabalta. Karabalta falan güzel olabilir. Şöyle bir itemim de var. Bu yani kullanılabiliyor mu onu bilmiyorum bu arada. Kullanılamıyor galiba. Ya üstüne yok, basılmıyormuş, tamam. Ya aktif bir eşyaya benziyor ama yani kullanılamıyor diye biliyorum ben. Aha, gel buraya kardeşim. Biliyordum orada beklediğini. Kaçaman kurtulaman adaletimden. Tak. Lan vurma artık Sion. O hareket ne öyle? Ben kaçmam bu arada buradan. Gel buraya. Tak. Ay, aha. Hop. Güzel. Gel buraya kardeşim. Ignite'ı bırakıyorum şimdi. Kaçmasın, bir şeyler falan atmasın. Keserim yani. Hasarım da çok fazla bu arada. <laughs> Onu da fark ettim yani. Bir şeyler deneyesim var daha bak. Yetişebiliyor muyum? Şöyle basıyorum da yok, olmadı. Kuleye vuruyormuş gibi yapsam. Bir anda minyonu atlayıp da atabilirim bu arada bunu. <laughs> Ulan ya. Artık güçlü kuvvetten ziyade bu itemi tercih ederim diye düşünüyorum. Ya aslında takım kompuna göre değişiklik gösterebilir bu ama iyi yani. Alternatif bir item. Şu kuvvetle birlikte alamıyoruz ama onun yerine karabalta tamamlayabiliyoruz yani. Aha, Irelia sinirlendi. Hop. Gel bakalım buraya. Tamam, onu keselim o zaman. Dayan Ezreal, güzel güzel. Tamam, gayet güzel. Akali olmadığı için kesemediler bizi. Dediğim gibi hani böyle bilmediğim şeyleri yorumlarda falan belirtirseniz güzel olur dediğim gibi. Sen öyle bir bakalım. Hiç uğraşamam. Ben girerim bu arada buraya. Tamam, bu bir. Bu iki.
Sion sinirlendi. Ah be, E'yi basamadım, W dönmedi. Veya şey mi alsam ya, şu 3000 cana tek atan itemi. Sarmaz mı peki? Bence sarar abi. Alasım geldi şu anda. Aha. Tak. Adalet. Ultim 10k vurdu bu arada, fark ettiniz mi onu? Sonra bir anda şu deşi atsam tak. <laughs> Ay bayılıyorum ya bu oyunu oynamaya. <laughs> Ulan ya gerçekten yani neyse neyse. Geliyorum kardeşliklerim, dayanın. Tamam. Sion kesemez ya bizi. Bak E ile dönerken ölecek mesela adam. <laughs> 10k vurdum. Bir atlayası var ki bu arada. Oha oha. Oha 500 500 de vurmazsın. O neymiş öyle? Şüten bayıldım bu arada ya. Ah bölmen lazım senin orada. Tak. Double kill. Triple kill. Şöyle E ile kesmem yok mu? <laughs> Ay. Dur dur, uzaklaş, uzak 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 uzak. Range'e girmesin. Range'e bak bak, girişe bak adamın. <laughs> Ulan ya range'e girip şey yapacak bana, o dişi atacak gene. Ya bilemiyorum bilemiyorum yani gerçekten şu anda. Ah kandırdı adam beni ya o zıbıldatma skilliyle. Aha Infernal Soul aldık. <laughs> Bayıldık arkadaşlar. Neyse neyse göstermiş olduk. Çizmeyi sattım orada, ölümün dansı aldım. Yani <laughs> bakalım bu nasıl olacak. Şurada adamlar var mıdır acaba? Güzel hasar. Tamam ultiyi öl bakalım sen. Tamam güzel güzel güzel. Hop de bir 11k vuralım. Gargoyle'u da bastım. Bak gargoyle'u bastım, büyüdüm bir de üstüne. Gel kesebiliyorsan kes beni kardeşim. Gel kapışalım. Tak. Tamam bence artık oyunu bitirebiliriz. Çok bir mantığı da kalmadı zaten. Her şeyi göstermiş oldum. Ya dediğim gibi böyle değişik şeylerin devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka videoya bir beğeni bırakın. Onun dışında zaten yorumlarda falan da yazabilirsiniz bununla ilgili şeyleri falan. Güzel oldu ya. İyi yani 11k kritik <laughs> vuruyorum kuleye. O da iyiymiş. Sarıyor yani. Hızlı bir şekilde şuradan da artık Nexus'a vurmanın zamanı geldi bence. Şöyle bir Ziggs gelse ona da bir tek mi atsak bir tur? Ne diyorsunuz? Aa, İhminatör doğdu. Lan İhminatör devreye girdi. Bu adamın ölme zamanı geldi ama ya. <laughs> Öl bakalım E'ye. Hop. <laughs> Penta. Penta'yı alamayacağım ya. Çok bozuk değil mi peki? E ile dönerken herkesi kesiyoruz. Aha saldı lan. Adamsın lan Pyke. Böyle oyuncuların olması güzel bir şey. Sonuçta normal bir oyun yani bu. Yani Penta'yla da kapanışı yaptık arkadaşlar. Bence genel olarak güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenin, kanala abone değilseniz kanala abone olun, zilleri açmayı unutmayın. Onun dışında Discord sunucuma gelin, canlı yayınlara gelin. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok galiba. Şöyle son olarak hasarları da göstereyim. Çok fazla da gold kasmıyor. Oy, hasarlar da fena. Güzel bir şekilde kapanışı yaptık Penta'yla dediğim gibi. Hop hop misal bir anda kapatıyorum kaydı. Mutlaka yorumlarda falan belirtin bu arada, yeni içerikleri görmek istiyorsanız elimden geldiğince çekmeye çalışırım sizler için. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum tekrar.